Evet, e, hepimize hayırlı bir akşam olsun diliyorum inşallah. Yayına bağlanabildik mi? Evet, hayırlı akşamlar. Ee, biraz geç oldu ama e, teknik sorunlar nedeniyle e, bağlanmada e, sıkıntı yaşadık. E, teknik ekibe buradan teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, çözdüler. E, Haber Gündemim ekibi bizi e, bugün misafir ettiler. Kendilerine öncelikle programa başlamadan teşekkür etmek istiyorum. E, Abdülvahit Bey'e ve Haber Gündemim ekibine. İsmim ERGÜNDUR. E, eğitimci, yazar, e, naçizane e, iki gazete, bir dergi ve sekiz e, internet sitesinde kişisel gelişim ve eğitim üzerine yazı yazmaktayım. Naçizane e, bu paylaşımlarımı sizlerle e, sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bugün e, sizlere çağımızın sorunu e, diyebileceğimiz teknoloji bağımlılığından bahsetmek istiyorum. Gerçekten e, yediden yetmiş yediye rahatlıkla bunun çağımızın ciddi bir sorunu olduğu konusunda hemfikiriz. Peki e, neler yapılmalı? Teknoloji bağımlılığı nedir? Gerçekten bir bağımlılık mıdır? E, bunun bize karşı zararları nelerdir? E, en önemlisi değerlerimize karşı zararları nelerdir? Var mıdır zararları? Bunlarla ilgili bir hasbihal e, amacıyla e, bir tespit yapmak e, doğrultusunda ama bilimsel verilere dayanarak bir paylaşımda bulunmak istiyorum. Şimdi e, dilerseniz teknolojinin bu insan hayatına e, getirdiği sayısız e, faydalarının olduğu yadsınamaz. Ancak kişinin teknoloji kullanımı üzerinde kontrolünün kaybolması, E, ve teknolojiyi ölçüsüz ve sınırsız olarak, bu çok önemli, ölçüsüz ve sınırsız olarak kullanması bağımlılığa işaret ediyor ve çok ciddi zararlara neden olabiliyor. Şimdi e, internet ve teknolojinin e, bağımlılığı diğer bağımlılıklarda olduğu gibi e, kişinin bağımlısı olduğu teknolojik ürüne ulaşamadığında bir yoksunluk. Bu çok önemli. Yoksunluk e, yaşadığı durum olarak biz bağımlılığı tabir ediyoruz. Peki e, bu bağımlılığın belirtileri nelerdir? Yani çoğu kişi bunu kabul etmiyor. Bağımlı olup olmadığıyla ilgili e, kabul etmiyor. Bu belirtiler nelerdir sorusu önemli, verilecek cevaplar da önemli. Sanırım e, girişe en çok yakışan e, bir konu olacak. Şimdi yalnızca birkaç dakika diyerek saatler harcamak. Çoğumuzda bu var. Mutlaka görmüşüzdür e, yakın çevremizde. Ve çevremizdekiler ekran karşısında geçirdiği zamanla ilgili e, yalan söylerler. Bakın bu da bağımlılığın e, belirtilerinden birisi. E, uzun süre e, ekran karşısında bulunmaktan dolayı böyle fiziksel e, şikayetlerde bulunurlar. Fiziksel sorunlardan, çok oturmaktan, işte telefonu çok kullanmaktan vesaire. Şimdi kıymetli dinleyenler, e, Aydın'da uluslararası bir kongre yapıldı. Dijital bağımlılıkla ilgili. Naçizane ben de İzmir'den oraya gittim. Konunun uzmanı yaklaşık e, yetmiş civarında profesör, yüz civarında doçent ve doktor. Bu konunun uzmanı. E, bu hastalığa, bu sıkıntıya nasıl çare bulunurla ilgili bir e, çalıştay düzenlediler, bir kongre düzenlediler. İnanın o profesörler hazırladığı o kısa sunularla e, o kadar dehşetli e, konulara değindiler ki insanın etkilenmemesi mümkün değil. Zaten sizinle şu kısacık e, haber gündemim vasıtasıyla e, yapacağımız bu sohbet tadındaki çalışma bir nevi bu işe bir farkındalık sağlamak. Yani bu teknoloji bağımlılığına, dijital bağımlılığına bir farkındalık sağlayabilmek. Yoksa bu kısacık zamanda e, zararlarını e, ve bu istatistikleri paylaşmamız mümkün değil.
E, bu gençlik bizim, bu ülke bizim. Bakın bu bağımlılıkla e, bir eğitimci olarak e, rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Velilerimiz öğrencilerimizden şikayetli, çocuklarından şikayetçi, karı kocasından şikayetçi, koca eşinden şikayetçi, e, sosyal e, medya platformlarında çok vakit geçirmekle ilgili. E, yaptığımız hatalar, işte çocuk sussun diye eline verilen tablet, telefon, ileride çok ciddi sorunlar aşıyor. Gerçekten önünü alamayacağımız. Şimdi bu belirtileri konuyu dağıtmadan e, devam etmek istiyorum. E, böyle anonim bir kişiliğe bürünüyor kişi. E, insanlarla yüz yüzeden ziyade internetle konuşmak istiyor. E, internete girmek için yemek öğünlerinden, e, derslerden ya da randevularından ödün veriyor. Yani bu kadar ciddi. E, bilgisayarın başında çok fazla zaman geçirdiği için suçluluk duyuyor kişi. Bir yandan da büyük bir zevk almak ve bu iki duygu arasında gidip gelmek. E, bağımlılığın belirtileri arasında kıymetli dinleyenler, izleyenler. E, bilgisayarınızdan uzak kaldığınız zaman gergin ve boşluktaymış gibi hissetmek de e, dijital bağımlılığın en önemli belirtileri. E, tabii buna şunu da eklemeden geçmememiz gerekir. Gece geç saatlere kadar bilgisayar başında bulunmak. Şimdi kıymetli dinleyenler, bunlar e, teknoloji bağımlılığının, dijital bağımlılığının belirtileri. E peki e, bu bağımlılığın neden olduğu sorunlar var mıdır? Tabii ki var. Peki neler dersek, örneğin e, fiziksel şikayetler, e, gözlerde yanma, e, boyun kaslarında özellikle sertleşme, ağrı, e, bunlar fiziksel şikayetler. Beden duruşundaki bozukluk, bu da çok mühim. Elde uyuşukluk, e, halsizlik, bunlar e, çok ciddi fiziksel şikayetler. E, bunun yanında, fiziksel şikayetlerin yanında sosyal alanda da e, görülen şikayetler var. E, örneğin akademik başarıda ciddi bir düşüş görülmekte. Kişisel, aile ve okul sorunları yine e, sosyal alandaki şikayetlerden. E, zamanı idare etmede başarısızlık, yine bağımlılıkla ilgili söyleyebileceğimiz sosyal alandaki sıkıntılar. Uyku bozuklukları çok rahat gözlemleyebiliriz. E, yemek yememe, e, aktivile, e, aktivitelerde azalma, e, internet <clears throat> arkadaşları dışında bir izolasyon. Bakın e, o kadar hasret kalıyoruz ki değerlerimiz konusunda e, bahisle girmek istiyorum bağımlılığa. E, bir ev düşünün, anne, baba ve çocuklar. Hepsinin elinde telefon, tablet veya bilgisayar. Hepsi bencil, hepsi kendi halinde. E, bir oturup beraber paylaşım imkanı e, meydana getirilemiyor. Ve bunun tadını çocuk alamayınca, büyüyünce e, bencilliği hayatın göbeğine koyuyor. Böyle bir gençlik e, ileride nasıl olur? Bunun hesabını varın siz yapın. Peki bu bağımlılığı e, kontrol altına alma yöntemleri var mı? E, uzmanlar bunu şöyle açıklıyor. E, bu internet e, sürelerini, saatlerini değiştirin. Günlük internet saatlerini değiştirin. E, destek grupları ve terapisi mutlaka ama mutlaka. Çünkü eğer ilerlediğinde önü alınamıyor. Haftalık internet kullanım çizelgeleri. Bunlar da oldukça faydalı oluyor. E, yapmayı isteyip de e, fırsat bulamadığı faaliyetleri bir deftere yazmasını sağlayabilirsiniz. E, internet kullanmak için böyle yoğun bir istek duyduğunda yazdıklarından birini yapmasını önerin. E, bu da gerçekten faydalı oluyor. Şimdi e, çocuk ve ergenlerde özellikle bu bağımlılığı önleme, e, iki yaşından küçük çocukların internet, işte televizyon, bilgisayarla karşılaşması uygun değil kıymetli izleyenler. E, okul öncesi yaş grubu için de otuz dakikayı diyoruz. otuz dakikayı geçmeyecek şekilde internet kullanımı yeterlidir. İşte bazı velilerimizden duyuyoruz biz. İşte benim çocuğum çok güzel e, bilgisayar kullanıyor vesaire. İnanın e, diş fırçalamak kadar kolaydır aslında. Yani öyle çok zor bir e, aktivite şey değil.
otuz dakikayı geçmemeli dedik. İlk öğretimin ilk dört yılında e, ödev haricinde tabii oyun ve eğlence için kırk beş dakikalık bir zaman öngörüyoruz. Okul öncesinde otuz dakika, ilk dört yılında ilk öğretim kademesinin kırk beş dakika. Sonraki yıllarda hafta sonu daha esnek olabilir diyoruz. Bununla birlikte bir saat kullanım uygundur. Lise çağında ise bunu iki saat olarak tavsiye ediyoruz. Şimdi burada sizinle paylaşmak istediğim çok ilginç bir anekdot, daha doğrusu anekdotlar var. E, işin ciddiyetini anlama bakımından oldukça önemsediğim e, çalışmalar, e, anekdotlar. Yoksunluk durumu e, bağımlı öğrencilerin yüzde yetmiş dört buçuğunda saptanırken bağımlı olmayanların ise yüzde on buçuk. Bakın oran ne kadar e, farklı, makas çok açık. E, internette geçirdiği zamanı gizlemek için yalan söyleme bağımlı öğrencilerin yüzde otuz sekizinde saptanırken bağımlı olmayanlarda bu oran sadece yüzde dört. İnternette geçirdiği zamandan suçluluk duyma, e, yine bağımlı öğrencilerin yüzde otuz üçünde saptanırken e, bağımlı olmayanlarda bu oran yüzde dört nokta üç. Anormal, inanılmaz bir fark. E, peki bu kadar e, sıkıntılarını anlatmışken e, ne yapmalı? Çocuklarınızı arkadaşları ile doğal yollardan görüşmeleri için yönlendirelim. E, aslında güzel bir sunu hazırlamıştım ama onu şu an buraya aktarmam çok mümkün olmadığı için e, elimden geldiği kadar paylaşacağım. E, akran grupları içerisinde sosyalleşmesini sağlayın. Aynı akran içerisinde. E, çocuklarınızı yetenek ve ilgi alanlarına göre uygun spor yapmaya yönlendirin. Spor da bu işin olmazsa olmazı. E, çocuğunuzun arkadaşlık ilişkilerini destekleyin. Şu zamanda e, yaptığımız en büyük eksikliklerden birisi. E, onları bir araya getirecek böyle bir aktiviteler düzenleyin.
Bu şekilde sosyalleşmesi hızlanacaktır. Ee, çocuğunuzun bilgisayar kullanımını mutlak suretle kontrol edin. Bakın, eğer kontrol etmezseniz en çok karşılaştığımız e, savaş oyunları, e, cinsel içerikli yetişkin siteler, bunun sonucu olarak da işte erken ergenlik, e, sapkın durumlar ortaya çıkıyor. E, çocuğun bilgisayar kullanımını mutlaka ama mutlaka kontrol edin ve sanal ortamdaki arkadaşlarını tanıyın. Bakın bu çok önemli. Bilgisayarınızda güvenli internet uygulamalarının olmasına, biz buna filtre sistemi diyoruz, mutlaka özen gösterin. Bilgisayarınızda eğer bu e, güvenli filtreleme sistemi olmaz ise e, önünü alamayacağınız çok ciddi sorunlarla yüz yüze kalabilirsiniz, kalabiliriz. Peki bunları yaparken neleri yapmamalı? Şimdi e, ondan bir parça bahsetmek istiyorum. Akıllı telefon, işte tablet vesaire gibi aletleri e, çocukları teselli etmek, susturmak için katiyetle kullanmayalım. Çocukların e, kontrolsüz, uzun süre e, internet kullanmalarına kesinlikle izin vermeyelim. Yemek ve çay saatlerinde bilgisayar başındaki çocuğa sakın ola servis yapmayın. Size katılmasını sağlayın. E, televizyon veya internet benzeri teknolojik e, alet merkezli ev düzeni kurmayın. Maalesef şu an her ne kadar o şekilde yönlendirme olsa da reklamlar vesaire, e, bu şekilde yetişen çocuklarımız, ileride gençlerimiz olacak. İnanılmaz sıkıntılarla karşılaşmak durumunda kalacağız. Şimdi ben e, bir takım e, istatistikler sizinle paylaşmak istiyorum. Oldukça ilgi çekici e, istatistikler. E, Türkiye'deki yetişkin nüfusun yüzde doksan beşi cep telefonu, yüzde yetmiş beşi akıllı telefon kullanırken dizüstü veya işte masaüstü dediğimiz kullanım oranı yüzde elli bir, tablet oranı yüzde on yedi ve bu gittikçe artmakta. Bakın çok ilginç bir tespit daha. E, Türkiye'de internet, bilgisayar başında geçirilen ortalama vakit süresi, sıkı durun, yedi saat.
yedi saat. Ve bu da yine e, hızlanarak, artarak devam etmekte kıymetli izleyenler. Şimdi Ajans Press iki bin on yedi yılında bir araştırma yapıyor. E, bu istatistikleri e, ve medya yansımalarını inceliyor. Ajans Press'in elde ettiği veriler gerçekten ilgi çekici. Ocak iki bin on altıdan, Ocak iki bin on altıdan itibaren iki milyon aktif sosyal medya kullanıcısı sayısı varken bu altı milyon kişi arttı. altı milyon. Dile kolay kıymetli dinleyenler. İşin vehametini, işin ciddi bir problem boyutunu gözler önüne seriyor. Ee, bunların farkında olma derdimiz olmalı ki bir parça çare bulalım. Aksi takdirde gidiş hiç iyiye değil. Şimdi e, böylelikle internet kullanıcı sayısı üç yüz elli dört milyon, aktif medya kullanıcısı sayısı ise dört yüz seksen iki milyon. Bakın üç yüz elli dört milyon dört yüz seksen iki milyona ulaşıyor. Peki ülkeler baz alındığında ülkemiz nerede? Diğer ülkeler nasıl? Bakın Birleşik Arap Emirlikleri yüzde yüz. yüzde doksan iki ile Japonya, yüzde doksan iki ile Birleşik Krallık. Burada tabii Türkiye'yi merak ediyorsunuz. Türkiye ise yüzde altmış ile ortalamanın üzerinde yine hızla gidiyor. TÜİK verilerine göre Türkiye'de bilgisayar kullanma yaşı sekiz. Sadece sekiz. Cep telefonu kullanma yaşı ise on. E, Türkiye'de altı on beş yaş arası çocukların yüzde altmış nokta beşi bilgisayarı, bilgisayar kullanıyor. yüzde elli nokta sekizi internet, yüzde yirmi dört nokta üçü cep telefonu kullanıyor. Şimdi bu veriler e, gerçekten bizleri e, uyandırır diye düşünüyorum. Çünkü zaman hızla geçiyor, çocuklar büyüyor, genç oluyor. Onların nasıl büyüdüğü ve yetiştiği çok ama çok önemli. Değerlerimizden e, yoksun, değerlerimizi tanımadan yetişiyor. E, çok e, rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Önceden Kelime sayısı, cümle sayısı çok fazlayken şu an işte aynen e, gibi kısa cümleler. Hatta bunu daha da kısalttılar. İşte N B R. E buna kızarken bizler artık <laughs> daha da ileri gittiler. Sadece e, emojilerle konuşulup selam verilir duruma geldi. E, şunu samimi söylüyorum. Keşke öyle olmasa ama e, gidişat çok iyi değil. Eğer ciddi tedbirler alınmaz ise e, gidişat iyi değil. E, Haber Gündemim <clears throat> ekibine buradan tekrar e, teşekkür ediyorum bana bu imkanı sağladıkları için. Son bir dakika e, şu paylaşımı yapıp e, izninizle bugün e, bana ayrılan e, süreyle veda ediyor olacağım. Bu erkeklerde bilgisayar ve internet bağımlılığı kızlara göre e, üç nokta altı kat daha fazla. üç nokta altı kat. Gençler için bilgisayar, internet ve teknolojideki en önemli tehdit unsurunun yetişkin içerikli siteler, sosyal medya siteleri ve şiddet ögesi ya da en çok söylediğimiz erken ergenlik. Uyarıcı içerikli oyunlar. Ee, bugün sizlere Mavi Balina ile ilgili bir e, medyadan duymuşsunuzdur. Konu anlatsam inanın bunun zararları sadece saatler sürer anlatmam. Ve o kadar ilgi çekici hale getiriliyor ki e, gençlerimizin, çocuklarımızın kapılmaması imkansız. İnsanlardaki bu merak dürtüsüyle ve bundan faydalanarak böyle ruhsuz, düşünmeyen, e, değerlerden uzak bir hedef e, olduğu kanaati de bende hakim. Kıymetli zamanınızı e, bizlere ayırdığınız için ben tekrar teşekkürler ediyorum. Hepinize hayırlı, e, mutlu, huzurlu bir e, akşam diliyorum. Tekrar tekrar e, Haber Gündemim ekibine teşekkür ediyorum.